Merhaba çocuklar. Bugün tutum, yatırım ve Türk malları haftasını konuşacağız. Bu hafta israf etmemeyi, paramızı doğru kullanmayı ve yerli ürünleri tanımayı öğreneceğiz. Tutum ne demek? Tutum, gereksiz harcamamak demektir. Örneğin işimiz bitince ışığı kapatırız. Suyu diş fırçalarken boşa akıtmayız. Yemeğimizi tabağımıza yetecek kadar alırız, bitiririz. İsraf etmeyiz. Yatırım ne demek? Yatırım, küçük küçük biriktirip gelecekte fayda sağlamaktır. Bunun için kumbara kullanırız. Her gün biraz para atarız. Zamanla birikir. Sonra gerçekten ihtiyacımız olan bir şeyi alırız. Şimdi birlikte düşünelim. İhtiyaç nedir? İstek nedir? Eğer hiç silgin yoksa silgi bir ihtiyaçtır. Ama üçüncü oyuncak araba bir istektir. Önce ihtiyaçlarımızı alırız. Sonra isteklerimize sıra gelir. Yerli ürün nedir çocuklar? Yerli ürün, ülkemizde üretilen ürün demektir. Yerli ürün aldığımızda Türkiye'de çalışan işçilere, mühendislere, çiftçilere destek oluruz. Ülkemiz güçlenir. Yerli ürünü nasıl tanırız? Ambalajın üzerinde yerli üretim yazısı ve kırmızı bir logo görebiliriz. Etikette Türkiye'de üretilmiştir ya da Made in Türkiye yazabilir. Barkod çoğu zaman sekiz yüz altmış dokuzla başlar. Üzerinde Türkçe kullanım bilgisi ve üretici adresi yazar. Bunlar bize ürünün Türk malı olduğunu gösterir. Şimdi gurur duyacağımız bazı büyük üretimlerden söz edelim. Hazır mısınız? Türkiye'de arabalar fabrikalarda üretilir. Ailelerimizi güvenle taşırlar. Parçaları tek tek kontrol edilir. TOGG, Türkiye'nin elektrikli otomobilidir. Elektrikle şarj olur. Daha sessiz çalışır, egzoz dumanı çıkarmaz. Doğa için daha iyidir. İçinde akıllı ekranlar ve yeni teknoloji vardır. TOGG'u gördüğümüzde bu yerli bir otomobil deriz. Büyük gemiler ülkemizin tersanelerinde de yapılır. Gemilerin gövdeleri çok sağlamdır. Dalgaya dayanırlar. Bazıları yolcu taşır, bazıları yük taşır. Denizleri korumak için kurallara uyarlar. Uçaklar ve helikopterler de geliştirilir. HÜRKUŞ eğitim uçağıdır. Pilot olmak isteyenler kalkış, iniş, dönüş gibi hareketleri bu uçakta güvenle öğrenir. Her uçuş öncesi kontroller yapılır. Güvenlik en önemli kuraldır.
GÖKBEY, Türkiye'de geliştirilen bir helikopterdir. Gece ve gündüz görev yapabilir. Pervaneleri sayesinde düz yukarı kalkar, dar alanlara inebilir. Arama kurtarma gibi önemli işlerde kullanılır. ANKA üç, insansız hava aracıdır. İçinde pilot oturmaz, yerden kontrol edilir. Üzerindeki kameralar ve sensörlerle gökyüzünde görev yapar. KAAN, yerli bir uçak projesidir. Çok güçlü ve hızlı olması için tasarlanır. Mühendislerimiz parça parça geliştirir, deney yanıl yapar, her aşamada test eder. Gördünüz mü çocuklar? Arabalar, gemiler, uçaklar, helikopterler, insansız hava araçları hepsi çok emek, çok bilgi ve birlikte çalışmayla ortaya çıkıyor. Türk malları kaliteli ve güvenilirdir. Yerli üretimi seçtikçe ülkemiz güçlenir.
Şimdi alışverişi doğru yapmayı öğrenelim. bir. Liste hazırlarız. Evde ne lazım diye konuşuruz. Önce ihtiyaçları yazarız. iki. Marketten ürünleri karşılaştırırız. Fiyatına bakarız. Mümkünse birim fiyatına bakarız. Yani bir litre bir kilogram başına fiyat nedir? üç. Yerli üretim logosunu ve Türkiye'de üretilmiştir yazısını ararız. Barkodun sekiz yüz altmış dokuzla başlamasına dikkat ederiz. dört. Son kullanma tarihini kontrol ederiz. Ambalajın sağlam olmasına bakarız. beş. Kasadan fiş veya fatura alırız. Evde birlikte inceleriz. Neleri aldık, toplam kaç lira diye konuşuruz. altı. Bez çanta kullanırız. Doğayı koruruz. Gereğinden fazla ürün almayız. İsraf etmeyiz. Beslenirken de tutumlu oluruz. Meyve ve sebzeleri yıkamayı unutmadan yetecek kadar alırız. Artanları değerlendirmeye çalışırız. Paylaşmanın mutluluk verdiğini hatırlarız. Küçük bir oyun zamanı. Yerli üretim avı. Evde bir ürün seçin. Üzerindeki yazıları okuyun. Yerli üretim logosunu, Türkiye'de üretilmiştir yazısını veya sekiz yüz altmış dokuz barkodunu bulun. Bulunca buldum deyin. Sonra ürünü yerine dikkatlice koyun.
Küçük bir keşif daha yapalım. Coğrafi işaretli ürünler belli bir yöreye özgü lezzet ve ürün demektir. Örneğin Antep baklavası, Aydın inciri, Malatya kayısısı gibi. Türkiye haritasında yerlerini bulabiliriz. Böylece yörelerimizi tanırız. Haydi toparlayalım. Tutum, israf etmemektir. Yatırım, küçük birikimlerle geleceğe hazırlanmaktır. Yerli ürün, ülkemizde üretilen kaliteli ve güvenli üründür. Alışveriş, liste yapmak, karşılaştırmak, yerli üretimi seçmek, son kullanma tarihine bakmak ve fiş almak demektir. Şimdi hep birlikte söz verelim. Tutumlu olacağız. İsraf etmeyeceğiz. Yerli ürünleri seveceğiz ve seçeceğiz. Doğayı koruyacağız. Aferin size çocuklar. Büyük bir alkış.
Şimdi sırada Tutum Yatırım ve Türk Malları Haftası şarkısı var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Tutumlu ol, israf etme. Kumbaram beni bekle. Az az biriktir büyüsün. Hayallerin gerçekleşsin. Yerli üretim, yerli üretim. Güçlenir ülkem seninle benim. Türk malı al, sev, koru. Türkiye'miz gururumuz. TOGG arabam yollarda, GÖKBEY döner havada, HÜRKUŞ uçar gökyüzünde, KAAN parlıyor önümüzde. Yerli üretim, yerli üretim, güçlenir ülkem seninle benim. Türk malı al, sev, koru, Türkiye'miz gururumuz. H S S barkoduna bak, yerli üretim logosu tak. Made in Türkiye yazısını gör, küçük tüketici ol sen de bir gün. Yerli üretim, yerli üretim, sevgiyle emekle hep Birlikteyiz, tutumlu ol, yatırım yap, Türkiye'miz seninle güçlü. Birlikte çalışırız güzel ülkemiz için. Yerli malı kullanırız, mutlu olur herkes şimdi. Yerli üretim, yerli üretim, güçlenir ülkem seninle benim. Türk malı al, sev, koru, Türkiye'miz gururu. Yerli üretim, yerli üretim, güçlenir ülkem seninle benim. Türk malı al, sev, koru, Türkiye'miz gururumuz. Yerli üretim, yerli üretim, sevgiyle, emekle hep birlikteyiz. Tutumlu ol, yatırım yap, Türkiye'miz seninle güçlü. Yerli üretim, yerli üretim, güçlenir ülkem seninle benim. Türk malı al, sev, koru, Türkiye'miz gururumuz.